Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda iki şişle çok kolay ve çok şık bir patik yaptım. Bunun yapılışını sizlerle paylaşacağım. Bunu yapmak için gördüğünüz gibi iki rengim var, siyah ve sarı. 2-2,5 numarada şişim var arkadaşlar. Patiğim şu şekilde. Dikişsiz bir model yaptım yine. Topuğunda da uyguladım aynı modeli. Çok şık oldu gördüğünüz gibi, ayakta çok güzel duruyor. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Bu patik yine benim el ölçülerime göre 37-38 numaralara uyar. Sizlerin eliniz sıkıysa daha büyük yapabilirsiniz. Şimdi geçelim yapımına. Ben ön hazırlık yaptım arkadaşlar. 65 ilmek attım şişime. Bir ters bir düz olarak lastik ördüm. İki sıra daha öreyim sizinle beraber. İlk ilmeği örmeden alıp bir ters bir düz lastik ördüm. Sonra modele geçtim. Ben boynumda ördüğüm için bu şekilde devam ediyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde örebilirsiniz. Bir ters bir düz olarak lastiği yapıyoruz. Sonra modele geçiyoruz. Benim bu son sıram arkadaşlar. Şöyle 15 ilmek örüp 5 ilmek artıracağım. Şimdi 15 ilmek ördüm. Şu ters olan ilmeklerde bir örüyorum, bir artırıyorum. Tekrar bir düz ilmek örüyorum, bir ters ilmek örüyorum, bir artırıyorum. Bir düz örüyorum, bir ters örüyorum, bir arttırıyorum. Şimdi bununla 5 tane artırdım. 15 ilmek daha örüyorum. Aynı şekilde 5 artırma daha yapacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15 ilmek ördüm. 16. ilmekte yine bir ördüm, bir artırıyorum. Tekrar bir düz örüp bir ters örüyorum, bir artırıyorum.
Bununla 5 artırma yaptım. Diğer kalan ilmekleri ters düz olarak devam örüyorum. Şimdi lastiği tamamladım. Sarı ipimle devam ediyorum. Modele geçiyorum. 65 ilmekten başlamıştım. 10 ilmek arttırdık. 75 ilmek oldu şişimizde. Şimdi 35 ilmeği ters olarak örüyorum. 35'e tamamlıyorum böyle. 34, 35 ilmek ördüm. Bir artırıyorum. 5 ilmek örüyorum. Bir artırıyorum. Bu 5 ilmeği ortada götüreceğiz. İki kenarında haroşa sıralarına kadar devam artıracağız arkadaşlar. Şimdi bu diğer ilmekleri sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bütün ilmekleri ters olarak ördüm. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Bura patiğimin düz tarafı dış tarafı oluyor. Burada da ortadaki 5 ilmeğe kadar ters olarak örüyorum. 5 ilmeğe geldim. Artırdığım ilmeği de ters örüp ortada 5 ilmeği düz örüyorum. 5 ilmek düz ördükten sonra geri kalan ilmekleri sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bütün ilmekleri ters olarak ördüm. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Şimdi sarı ipimle bir tersinden bir düzünden ters olarak ördüm. Siyahla devam ediyorum. İlk ilmeği örmeden alıp iki tane siyah ördüm. Bir örmeden geçiyorum. Sonra 3 siyah örüyorum. Bir örmeden geçiyorum. 3 siyah örüyorum. Bir örmeden geçiyorum. Örmeden şişime alıyorum ilmeğin birini. 3 örüyorum. Bir örmeden şişime alıyorum. Burada artırdığım yere geldim, 5 ilmeğin kenarına. Bir artırıyorum, 5 ilmeği örüyorum.
Bir arttırıyorum. İlk ilmeği 5 ilmeğin yanındaki ilk ilmeği örmeden alıp 3 tane siyah örüyorum. Bir sarı örmeden geçiyorum. 3 siyah örüyorum. Bir örmeden şişime alıyorum. Sıra sonuna geldim. Düz örüp kenar ilmeğini geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıp bu şişimde de yine aynı şekilde siyahları ters örüp sarıları örmeden şişime alıyorum. Burada 5 tane ilmeği düz olarak örüyorum. Diğer ilmekleri yine aynı şekilde 3 siyahı örüp sarı ilmeği örmeden şişime geri alıyorum. Sıramı tamamladım, geri döndüm. Bu sıramda da sarı ipimle devam ediyorum. İlk ilmeği örmeden alıp ortadaki artırma yerine kadar bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. 5 ilmeğin kenarına geldim. Bir artırıyorum. 5 ilmeği örüp bir artırma daha yapıyorum. Diğer ilmekleri sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bu modelde arkadaşlar sadece bu üzerdeki şey, ortadaki 5 ilmek düz gidiyor üzerinde. İç tarafında bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Sadece düzünde ortadaki 5 ilmeği düz örüyoruz. Siyah ve sarılan diğer ilmekleri hep ters örgü yapıyoruz. Bu sıramı da tamamladım, geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıp yine ortadaki 5 ilmeğe kadar bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Burada 5 ilmeği düz örüyorum.
Diğer ilmekleri yine sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bütün ilmekleri ters ördüm. Kenar ilmeğini düz örüyorum. Şimdi sarı ipimi bırakıp siyah iple devam ediyorum. Siyah ipimle de yine ortadaki artırma yerine kadar ters olarak örüyorum. 5 ilmeğin kenarına geldim. Bir tane artırdım. 5 ilmeği örüp bir daha artırıyorum. Şimdi bu sıramı tamamlayıp ters olarak düzünden de yine ters olarak devam örüyorum. Sadece şu 5 ilmeği düz örüyorum. Başka bir işlem yok patiğimde. Şimdi bu sıramı tamamlayıp bir sırada tersinden örüp geliyorum. Sıramı tamamladım. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Renklerimizle her rengimizle bir tersinden bir düzünden iki şiş örüyoruz arkadaşlar. Şimdi sarıyla yine devam ediyorum. Bir sıra sarı öreceğim. Bir tersinden bir düzünden şu iki kenarda yine artırma yapıyoruz. Başka bir işlemi yok. Gördüğünüz gibi patiğim çok kolay ve şık oldu. 5 ilmeğin kenarına geldim, bir artırıyorum. 5 ilmeği örüp bir artırma daha yapıyorum. Şimdi bu sıramı tamamlayıp bir sırada düzünden yine ters olarak örüyorum. Sonra siyahla devam edip yine 3 örüp bir örmeden geçiyorum. 3 örüp bir örmeden geçiyorum. Siyahlı tamamladıktan sonra yine bir sıra sarıyla örüyorum. Tekrar arada bir sıra siyah örüp tekrar sarıyla devam ediyorum. Model böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu düz ilmekleri haroşaya başlayana kadar devam götürüyoruz. İki kenarında da artırma yapıyoruz. Model böyle, başka bir işlemi yok. Şimdi ben haroşalara kadar devam örüp geliyorum.
Son modelimi yapıyorum arkadaşlar. Bu siyahı ördükten sonra bir sırada sarı örüp artık ondan sonra siyahla devam edeceğim. Şimdi siyahı bırakıp sarıyla devam ediyorum. Bütün ilmekleri sarıyla örüp şu ortada artırma yapıyoruz. Artık bunu anlattım. 5 ilmeğin kenarında artırıyoruz. Bir sıra tersinden, bir sıra düzünden, iki sırada da ters örgü yapıp geliyorum. Sarıyla sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Ben şöyle 3 model yaptım. Sizin ipiniz ince, eliniz sıkıysa 4 model yapın arkadaşlar. Benim iplerim kalın, elimde gevşek. Bu 3 model bana yeterli oldu. Şimdi bundan sonra 5 sıra haroşa öreceğiz siyahla. Ama 2 sırada da artırma yapıyorum ben burada. 2 sırada da artırıp 5 sıra haroşa yapıyoruz. Ondan sonra taban yapımına geçiyoruz. İki sefer burada artırıp sonra 3. sırada bir şurada, bir şurada, bir de burada 3 ilmek daha artırıyorum. 104 ilmeğe tamamlıyorum patiğimdeki toplam ilmeği. Şöyle göstereyim. Şu sırada düz örüyoruz. Bu ilk sırada siyah örerken düz örüyoruz. Yine artırıyoruz iç taraftan. İkinci sırada artık haroşaya başlıyorum burada da. Yine artırıyorum bu iki kenarda. Sonra üçüncü sıraya giderken bir burada, bir burada, bir de tam bu 5 ilmeğin ortasında 3 ilmek artırıyorum. Bu şekilde 5 sıra örüp geliyorum. Modelden sonra 5 sıra siyahla haroşa ördüm arkadaşlar. Şimdi taban yapımına geçiyorum. Şimdi patiğimde 104 ilmek var. 46 ilmek öreceğim. 46 ilmek de bu tarafta kalacak. Ortada 12 ilmek kalacak. 12 ilmeği de 10'a düşüreceğiz. İki kenardan eksilterek. Şimdi 46 ilmek örüyorum. 46 ilmek ördüm. 2 tane birlikte örüyorum. Tabana başlıyorum burada. 9 ilmek ördükten sonra 10. ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. 46 bu tarafta, 46 bu tarafta kaldı. 10 ilmek kaldı ortada. 10 ilmekle tabana devam ediyorum.
Şimdi bu 10. ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum, geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp 9 ilmek örüyorum. 10. ilmekle kenarındakini birlikte örüp geri dönüyorum. Artık bu 46 ilmeği bu şekilde birer birer eksilterek topuğa kadar devam edeceğiz. İlmekler bitene kadar devam edeceğiz. Ama şurada 15'er ilmek kalınca şişlerimizde bir eksilttim ben. Bu 10 ilmeği 9'a düşürdüm. Sonra 10 ilmek kalınca bir daha eksilttim. 8 ilmekle topuğa devam ettim. Bu şekilde devam örelim. Tabanımı yaptım arkadaşlar. 46'şer ilmek vardı. Son ilmekleri de ördüm. Şimdi iki kenardan ilmek çıkartıp topuğa devam edeceğim. Şu şekilde ilmek çıkartıyorum. Yine geri dönüp çıkarttım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Diğer ilmekleri örüp bu taraftan da ilmek çıkartıyorum. İlmeğimi çıkarttım, geri döndüm. Yine ikisini birlikte örüyorum. Çıkarttığım ilmekle kenarındakini. Buradan da ilmek çıkartıp geri dönüyorum. İkisini birlikte örüyorum. Sarı ipe kadar devam ediyorum. Aynı şekilde sarı ipe gelince modele devam edeceğim. Siyahla haroşalarımı tamamladım. Sarıyla ilmek çıkartıyorum. Bu sıramı sarıyla devam ediyorum. Yine çıkarttım ilmekle ikisini birlikte ördüm. Buradan da ilmek çıkartıp geri dönüyorum. Bir sıra örüyorum. Sarıyla bir sıra ördüm. Şimdi siyahla devam ediyorum. Çıkarttım ilmekle yine ikisini birlikte örüyorum kenarındakini. Bir tane örmeden geçiyorum yine.
Bu sıramı şimdi sarıyla devam ediyorum. Tekrar bir sıra siyahla örüyorum. Tekrar sarıyla modeli yapıyorum. Burada da modeli devam ediyorum aynı şekilde. Böyle lastiğe kadar devam örüyorum. Topuğu da tamamladım. Lastiğe geldim. Yine çıkardım ilmekleri, kenarındakini ördüm. Lastiğe başladım. Burada bir ters bir düz olarak sarı ipimi kestim, artık onunla işimiz kalmadı. Artık burada lastik yaparak uç kısma kadar devam ediyorum. Lastiği de tamamladım. Bitirme işlemini yapıyorum. İki ilmek birlikte örüp ördüğüm ilmeği geri şişime takıp tekrar ikisini birlikte örüyorum. İpimi kesip saklayıp geliyorum. Patiklerim böyle oldu hanımlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.